Kalbinden gelen o sese kulak ver. Dinlediğinde anlayacaksın. Ruhunun çırpınışını dinle. Bu ses sıradan bir ses değil, kalbinin en derinlerinden gelen çırpınışı. Bu videoda derinlerden gelen o sesi duyacak, Allah'ın sana lütfettiği o işareti fark edeceksin. Huzurun özü Rabbindedir. İbn Arabî'nin öğretileri de bize bunu anlatır. Ruhun adeta paramparça olmuş. Ancak aslında Allah seni uykudan uyandırıyor. O uyanış anı yeni bir başlangıcın ilk kıvılcımıdır. Bu videoda anlatacağım yedi kutsal işareti duyduğunda, ruhunda eksik olan o boşluğun aslında seni Rabbine götüren bir yol olduğunu anlayacaksın. Kendini yorgun, bitkin ya da çaresiz hissettiğin o an Rabbinden sana gelen işaret olabilir. Kader yeniden yazılıyor ve sen fark etmeden o döngünün bir parçasısın. Biraz uyuklama hali, içindeki tarifsiz sıkıntı ya da zihninin birdenbire durması. Hepsi de aslında ilahi yolun başlangıcıdır. Video devam ettikçe sana vereceğim mesajı unutma. Yaşadığın yorgunluk kalıcı değil. O seni en güçlü halin olman için hazırlayan bir arınma sürecidir. İbn Arabî'nin kendi içsel yolculuğunda yaşadığı acılar, bu acılara karşı geliştirdiği sabrı ve neticede huzura erişmesini anlatan derin öğretileriyle neden bunları yaşadığını anlayacaksın. Videonun her dakikasında kalbin biraz daha dünyadan uzaklaşacak, Rabbine biraz daha yaklaştığını hissedeceksin. Şimdi buna hazır mısın? En sonunda seninle paylaşacağım çok kıymetli hakikat sadece aklına değil, ruhuna da dokunacak. İbn Arabî'ye göre Allah'ın kullarına gönderdiği işaretler ilk bakışta önemsiz gibi görünebilir, ancak ruhunun derinliklerinde büyük perdeler açar. Özellikle bir kadına büyük bir lütuf verilecekse, hayatında karşılaştığı her şey ilahi bir mesaja dönüşür. Yorgunluğun, içindeki huzursuzluk ve bazen de anlamını bilemediğin tesadüfler, Allah'ın sana bahşettiği yolun işaretleridir. Büyük nimetlerden önce ortaya çıkan bu işaretler, insanı derinden etkiler. Çünkü Allah seni bulunduğun halden alır, bambaşka bir hale taşır. İnsanlar verilen nimetin büyüklüğünü ancak sınandıklarında anlarlar. Bu da İbn Arabî'nin görüşlerine göre, hakikatin insana ancak yaşadığı imtihanların ardından açıldığına işaret eder.
Yaşadığın zorluklar ve beklenmedik olaylar sana gelecek olanın ihtişamını haber verir. Bir kadının kalbi bu işaretlerle uyanmaya başlar. Önce dünyaya olan bağlılığı azalır. Dünyada sahip olduğu her şey birdenbire geçici ve değersiz görünür ona. Ardından bir sükunet hali başlar. Bu, Allah'tan gelen huzurun kalbine yansımasıdır. Aynı anda gözle görülemeyen ancak ruhunda yaşadığın bir değişim başlar. Bu işaretlerden biri de ayrıntılarda gizlidir. Tesadüf gibi görünen bir karşılaşma, belki anlamlandıramadığın bir rüya ya da kalbine düşen yoğun bir duygu. Bunların hepsi seni büyük bir nimete hazırlayan Allah'tan gelen gizli mesajlardır. İbn Arabî'nin evrensel tasavvuf anlayışında bu süreç hazırlık kapısı olarak tanımlanır. Yani Allah sana kapıyı açmadan önce seni o kapıdan geçmeye hazır hale getirir. Bu hazırlık bazen ruhun kırılmasını, bazen benliğinin sarsılmasını, bazen de sabrının sınanmasını gerektirir. Ama unutma, bu yolun her adımı seni ona daha yakın kılar. Ve şimdi asıl meseleye geliyoruz. Bu işaretlerin her biri seni Allah'tan gelen büyük bir nimete hazırlıyor. Videonun devamında bu işaretlerin hayatında nasıl oluştuğunu ve nasıl fark edeceğini sana anlatacağım. İbn Arabî'ye göre ilahi lütuflar boşlukta değil, kulun kalbindeki karşılığa göre tezahür eder. Bu işaretler kadının kalbinde derin bir yankı uyandırır ve onu hakikate doğru yönlendirir. İlk üç işaret çoğunlukla gözden kaçar. Çünkü gündelik hayatın karmaşasında bu işaretleri fark etmek zordur. Ancak onlar sana sessizce konuşurlar. Birinci işaret, derin bir yalnızlık hissi. Bu yalnızlık, insanlardan uzaklaşmak değil, kendi iç dünyana çekilmektir. Konuşmalar anlamsız gelir, kalabalıklar arasında bile kendini yabancı hissedersin. İşte bu, Allah'ın seni içsel derinliğe davet ettiği andır. Kalp Allah'ı duymaya başladığında başka hiçbir sesi işitemez, der İbn Arabî. O an geldiğinde dünyadan kopmak değil, Hakk'a yakınlaşmak başlar. İkinci işaret, hayatındaki belirsiz ama sürekli tekrar eden semboller, sürekli karıncaları görmek, aynı sayının sürekli karşına çıkması, farklı kişilerden sürekli benzer kelimeleri, ifadeleri duymak, bunların hiçbiri tesadüf değildir. İbn Arabî der ki, semboller hakikatin görünen kıyafetleridir. Allah kulunun dikkatini çekmek için evrenin dilini konuşur.
Bu dili çözersen hayatının sana ne anlatmak istediğini fark etmeye başlarsın. Üçüncü işaret, içindeki huzursuzluk. Her şey yolunda gibi görünür ama bir şey hep eksiktir. Ruhun sanki bir şeyin kıyısında köşesinde bekliyordur. Ne olduğunu, neyi beklediğini bilmezsin. Bu huzursuzluk, Allah'ın seni bir halden başka bir hale taşımaya hazırladığının işaretidir. Değişim başlamıştır ama henüz şekle dönüşmemiştir. Bu geçiş süreci, ruhu yakan bir ateştir. Bu ateşin içinde yanmadan hakikatin kokusunu alamazsın. İbn Arabî bu üç işareti tevhidin sessiz daveti olarak tanımlar. Allah seni kendine davet eder ama bu davet dışarıdan değil, kalbinin derinliğinden gelir sana. Eğer bu davete cevap verirsen, kalan işaretler birer birer ortaya çıkar. İbn Arabî'ye göre ilahi lütuf kadere çizilmiş sessiz bir ırmaktır. Sen onu göremezsin ama onunla birlikte akıp gidersin. Önceki üç işaret seni bu sürece hazırlar. Şimdi sıra kalan dört işareti görmeye geldi. Böylece büyük dönüşümün ne zaman ve nasıl yaklaşacağını kalbinle hissedebilirsin. Dördüncü belirti, eskilerle vedalaşmak zorunda olmak. Hayatında bazı şeyler istemeden bozulur, bazı bağlar kopar, bazı yollar tıkanır. Bunu kayıp ya da engel olarak görebilirsin. Fakat İbn Arabî'ye göre Allah yeni bir nimeti ihsan edeceği zaman açık olan eski kapıları kapatır. Böylece kalbin boşalır ve yeniliklere alan açılır. Ne olursa olsun, her ne olacaksa zaten olacaktır demeye başlarsın. Bu teslimiyet zorlamadan gelir, içten bir sakinlik, dinginliktir. Bu hal, Allah'ın kalbine eman verdiğinin bir işaretidir. İbn Arabî buna kalbin sessizliği der. Artık kişi dış dünyaya değil, hakikat yoluna yönelmiştir. Altıncı işaret, zihinde artık belirmeye başlayan bir yön veya hedef. Uzun süre nereye doğru ilerleyeceğini bilemezsin. Ama bir sabah gözlerini açarsın ve içinden gelen ilahi ses sana yol gösterir. Kimse fark etmez ancak sen bilirsin. Artık bu yolda yürümeliyim dersin. Bu karar dışarıdan değil, tamamen içten gelir. İbn Arabî'ye göre bu an kaderin seni davet etmeye başladığı andır.
Sana verilecek olan lütuf yaklaşırken Allah adımlarını kaderin çizgisiyle hizalar. Yedinci işaret. Bir vesile, bir kişi, bir söz veya bir tesadüf. Bu işaretler sana hakikatin yaklaştığını iyiden iyiye hissettirir. İbn Arabî'ye göre ilahi lütuflar boşlukta değil, kulun kalbindeki karşılığa göre tezahür eder. Her şey kader planının ve hazırlığın bir parçasıdır. Son işaret genellikle simge şeklinde görünür. Bir kitapta rastladığın bir cümle, tanımadığın birinin sözleri ya da rüyada gördüğün bir yüz olabilir. Bu işaret, sürecin tamamlandığını ve artık ilahi lütfun sınırında olduğunu gösterir. İbn Arabî buna hakkın zuhur maskesi der. Çünkü Allah bazen en sıradan anlarda en büyük hakikatiyle zuhur eder. Bu işaretler kadim ve sessiz bir dilin harfleridir. Onları okumayı bilirsen, Allah'ın sana ne anlatmak istediğini kavrayabilirsin. Ve o an geldiğinde artık eskisi gibi olmayacaksın. Çünkü lütuf yalnızca sana bir şey vermek değildir. Seni bambaşka bir insana dönüştürür. İşaretler tamamlandığında bu sırlar kalbe sessizce iletilmiş olur. Her işaret yalnızca bir olay değildir. Ruhunda bir dönüşümün habercisidir. Tüm işaretler birleştiğinde büyük bir lütuf varlığının kapısına dayanmış demektir. Bu lütuf her zaman görülen fiziksel bir şey olmayabilir. Bazen Allah sana bir mal, bir imkan veya bir fırsat sunar. Ama daha önemlisi seni farklı bir hale taşır. Allah bir nimeti kuluna verdiğinde onu o nimetin hakkını verecek hale getirir, der İbn Arabî. Lütfu almadan önce iç dünyan buna hazır hale gelir. Lütuf yalnızca verilmez, önce senin içinde filizlenir. Unutma, her işaret sır perdesini aralamanı bekleyen bir ipucudur. Görmesini bilirsen Allah seninle her an konuşur. Çünkü O sessizliğin içinde bile kulunu işitir ve yönlendirir. Kul, Rabbinden gelen işaretleri fark ettiğinde artık eski hayatına dönemez, der İbn Arabî. Çünkü işaretler insanın içinde uyuyan kalbi harekete geçirir. Bu yedi işareti dinlerken belki kendi hayatındaki bazı anlar gözünün önünden geçti. Belki bir rüya, bir olay ya da bir duygu birleşip sana şunu fısıldadı. Kapı çaldı. Davet geldi. Hazırsın. Haydi davete icabet et. Allah'ın lütfu sana yaklaşmakta.
Burada bilmen gereken en derin sır şudur. İlahi lütuf sadece sana değil, başkalarının yaşamına dokunması için de verilir. Allah bir kulunu büyük bir nimetle onurlandırdığında o nimet çevresine de yayılır. Yani sen sadece nimeti alan değil, aynı zamanda nimeti taşıyan olursun. Bu sebeple önünde iki seçenek var. Ya bu lütfu iç dünyana gizlersin ya da bir ışık gibi çevrene dağıtırsın. İbn Arabî'ye göre fark edilmeyen işaretler yok olmaz. Bilakis daha güçlü bir şekilde geri döner. Bu nedenle karşına çıkan işaretler aslında bir davet niteliğindedir. Bu davete icabet etmek seni bir sonraki mertebeye taşır. İşte videonun başında bahsettiğim en önemli sır da budur. Lütuf sadece verilmez, önce insan buna hazırlanır. Ve yaşadığın her deneyim bu hazırlığın bir parçasıdır. Şimdi bir an dur ve ruhunun derinliklerine kulak ver. Hayatında bu bir işaretti dediğin anlar hangileriydi? Farkına vardın mı, yoksa gözlerin hala perdenin arkasında mı? Belki Rabbimiz çoktan yoluna sessiz bir işaret bırakmıştı ama sen onu görmeye hazır değildin. Yorumlarda kendi hikayeni paylaş lütfen. Çünkü senin kalbinin uyanışı belki bir başkasının ruhunda bir kıvılcım, bir işaret olur. Bu yolculuğa burada bir ara veriyoruz. Kanalımı takip etmeye ve diğer videoları keşfetmeye devam ettikçe içindeki saklı sır perdeleri birer birer aralanacak. Ve belki de bu video senin için apaçık bir ilahi işaretti. Unutma, Allah'ın işaretleri asla boşuna gelmez. Her biri ruhun kapısını aralamak, kalbini uyandırmak için gönderilir.